Ben Ferzende Coşar, doğa fotoğrafçısıyım. 1959 Van doğumluyum. 30 yıla yakındır Van Gölü Havzası'nda doğa fotoğrafçılığını yapıyorum. Bu bölgede çok farklı türler mevcuttur. Bazı türler yok olmakla baş başadır. Örneğin 25 sene önce çektiğim bir fotoğrafı, bir hayvanı, bir cismi şimdi bulmak mümkün değildir. Sıra dışı denilebilecek tarzda fotoğraflar çekiyorum. Ya da çekmesi çok zahmetli, zor olduğu çekimleri, tespitleri yapıyorum. Van'da yaz bilhassa ilkbaharın Avrupa'dan, Kafkaslardan, Afrika'dan, uzak doğu ülkelerden kuşlar Van Gölü Havzası'na akım ediyorlar. Üreme dönemini bilhassa Van Gölü Havzası'nda geçiriyor. Çünkü havza çok zengin. Onların beslemesi, yuvalanması, üremesi için bulunmaz bir bölgedir. Bunun için bu bölgeyi tercih ediyorlar. Bilhassa yazın bazı tespitlere göre 160 veya 460 tür kuş gelip burada üreme yapıp kış gelince geri dönüş geldikleri yere geri dönmeye başlıyorlar. Ben de bunların çekimini, tespitini yapmak için uzun süredir, 30 yıla yakındır fotoğraf çekimini yapıyorum.
Evliya Çelebi kitabından mevzu ediyor bu bölgeyi, Van Gölü Havzası'nı. Yüzlerce türün olduğunu, onun bahsettiği türlerden şu anda çok nadiren kalmış. Nesli tükenmekle baş başadır. Benim insanlarda ricam şudur ki, şunu arz ediyorum. Bilhassa avcılar bölgede avlamayı yapmasınlar. Nesiller, türler bitti, kalmadı. Bir fotoğraf çekmek için yani her tarafa kaçıp gidip geliyor bulabilmek için. İkincisi, defineciler tarihi mekanları define bulmak için çok büyük tahribat yapıyorlar. Bu iki kesimden özellikle istirham ediyorum, lütfen yapmasınlar. Küresel ısınmadan dolayı mevzu şu. Şimdi tabii su hayattır. Su hayat olunca suyun olmadığı yerde hayat yoktur. Su olmayınca şimdi türler tamamen suyu bulabilmek için başka yerleri tercih edebilirler veya susuzluktan yok olup gittiler. Şimdi tabii böyle olunca bundan 2 sene önce, evvelki sene, geçen sene de evvelki sene ben bir arazide fotoğraf çekiyordum. Çok sıcaktı, Temmuz'un sonuna doğruydu. Bir yılan baktım ki telaşlı bir şekilde etrafından gidip geliyor. Ben de tabii bunun bu tür uzun süre üzerinde çalışma yaptığım için bunun bir sıkıntısı, bir derdi vardır. Bu bunu sıkıntısını gidermek için bunu yapıyor. Tabii bir iki üç saat takip ettim. Bir yeşil ot buldu. Yeşil otun bir tohumu vardı. O tohumu ağzına aldı, emdi. İçindeki suyu, susuzluğu gidermek için mercimek büyüklüğünde veya nohuttan küçüktü. Onu emdi, susuzluğunu giderdi. Bu tür şeylere çok rastlanıyorum, çok denk geliyorum. Küresel ısınma bizim bölgede baş belasıdır. Van Gölü yani böyle giderse, bu şekil giderse ileride çok büyük sıkıntılar yaşanabilir. Yeni kalıntılar ortaya çıkabilir, yeni türler, yani türler yok olmakla baş başa kalır. İnsanlarda büyük sıkıntılar başlayabilir. Bunu bugün gözlerimizle tespit ettik, gözlerimizle serdik.